Arkadaşlar hepinize merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Shelly'i otuz rütbe yapmanın serisinin ilk videosunu çekeceğiz. Haydi başlayalım. Evet arkadaşlar, maçımız bulundu. Frank var şurada. Frank'ten ultimizi kasalım hemen. Çekti bizi, vurduk. Ölebilirdik, az kalsın ölüyorduk. onuncu olmayı göze aldı arkadaşlar. Öyle diyebiliriz. Bu arada kendime sizi tanıtayım. Ee, ben Oğuz. Kanalı yeni açtım. Oyun kanalı. İstediğiniz oyunu oynayabiliriz. Yani sadece Brawl Stars değil ama Brawl Stars ana hedefimiz, ana oyunumuz olarak sürekli öyle kalacak. Ee, yani sizin başka oynamamı istediğiniz oyunlar, mesela Clash of Clans olur, Clash Royale olur. Bunları oynayabiliriz. Fang bana sataşmaktan vazgeçti diyeceğim, geçmemiş. Şöyle şuradan aşağı geçelim. Yani kanalımız böyle. <clears throat> Bana görevler verirsiniz. Ben onları yaparım. Hangi ne videosu çekeceğimi söylersiniz, onu yaparım. Ama bunlar zamanla olacak şeyler tabii arkadaşlar. Bu arada abone olup kanalıma abone olup like atıp bildirim seslerini açarsanız çok sevinirim. Şurada iki Shelly savaş açtı. Ben de gideyim şu Shelly'yi vurayım. Ee, şöyle. Gelme işte. Fang geldi arkadaşlar. Büyük ihtimalle dördüncü olduk. Evet, dördüncü olduk. Güzeldir. Kazanma serisine bağlarsak artışımızı yakalarız. Buradan tekrar oyna diyelim. Evet, maçımız bulundu. iki Meg, iki Cordelius, iki Shelly vardı. Daha fazla var mıydı bilemiyorum. Mortis var. Güzel. Mortis I'm fire on diyor. Dondu mu? Yoksa don taklidi mi yapıyor? Şöyle yavaş yavaş açalım. Ne yapıyor o? Kendince bir şeyler yapmaya çalışıyor herhalde. Hareket etmeden oyun falan mı kazanmaya çalışıyor? Bu ne yapıyor?
Neyse şu kutumuzu alalım. İki, ikinci yükümüzü şey yapalım. Oraya hiç girmedim. Şu Cordelius'la arkadaş olabilirsek Shelly ile arkadaş oldular, öbür Shelly ile. Şöyle alttan dolanalım çünkü onlar her an bir yerden çıkıp ulti basabilir Shelly. Şurada Mac var. Mac'le arkadaş olabiliriz. Şu Surge sıkıntılı. Ondan kaçmamız lazım. Bunlar ne yapıyor ben anlamadım. Şey onu koruyor. O Surge arkadaş olalım dedik. Türk. Ama umarım satmaz beni. Satarsa kafasına ulti yer. Yani ultisini doldurdu. Tamam. Hadi dalalım. Kime dalalım? Şunlara mı dalalım? Şöyle şunu da atalım. Orada Mortis hala devam ediyor öyle maça. Surge orada birine mi vuruyor? Cordelius ve Shelly hala oradalar. Devam ediyorlar işbirliklerine. Bizim Shelly bizim Surge'e ateş ediyor. Orada ikisi hala gidiyor ama ben ultiyi basacağım. Şöyle öldürdüm onu. Bunu da öldürdük. altı oldu. Mekler bana sataştı. Orada Cordelius bizim Surge'ü vurdu. Shelly'yi ultisini aldı. Bir yerde doğarlar elbet. Burada doğarsa ultiyi kafasına yer açıkçası. Keşke burada doğsaydın Cordelius. Şöyle vurduk. Bu Shelly bize gelecek. Şöyle sağ sol sağ sol. Şöyle vursak güzel. İkinci olduk en kötü. Ama Shelly'yi neden alamayalım değil mi? Kötü oynadık arkadaşlar, alamadık. İkinci olduk, güzel. Yeni maçımızı bulduk arkadaşlar. üç tane Lily var. Bakalım bu maç nasıl geçecek. Rico uzak durmak lazım. Cordelius'la arkadaş olabilirsek çok güzel olur bizim için. Cordelius bize vuruyor ama arkadaş olacağını zannetmiyorum. O şeyi de alır, yükü. Alamadı. Brock onu rahatsız etti. Biz de Bro şöyle vuralım. Brock'la arkadaş olsaydık iyiydi aslında. Brock bizle arkadaş olmayacak gibi duruyor. Şöyle kaçalım Brock'tan. Şu Lily ile aslında arkadaş olsak. Şöyle kaç. Kaç Lily. Gel. Brock Rico'yu vurdu. Orada Mac var. Mac bizim şeyi darlıyor. Burada saklı bir Lily varmış. Şöyle ulti kassak ondan.
Frank çok dikkatli olmamız lazım. Ultiyi bir çakarsa kafamıza yenilebiliriz. Orada var mı birileri? Hala yok. Lily geldi arkadaşlar üstümüze. beşinci olduk. Kötüydü. Evet arkadaşlar, yeni maçımız başladı. Şu üstte Buster varmış. Buster geldi. Burada da Meg var. Allah'ın cezaları. Bir de arkadaş da olmuyorlar olsalar. Baksanıza arkadaşlar. O yükü de aldı. Çok güzel. Şurada Frankler var. Frankler her yerimizi sardı maçta. Ne yapıyor bu? Frank Mac'le arkadaş oldu. O Mac öldü. Çünkü bana sataştı arkadaşlar. Bu Frank benimle arkadaş olacak ama pek güvenemedim. Tamam diyelim bakalım. Böyle yanına çekmeye çalışıyor olabilir. Yanına çekse bile ultiyi bak böyle tutuyor arkadaşlar. Umarım bizim kafamıza ultiyi atmaz. Biz biraz şöyle şurada o Fang üstüme bir atlasa, bir ulti bassam. Buster da geliyor üstümüze ama ne amaçlarını anlamadım. Büyük ihtimalle Frank, aha bu. Bizi şey yaptılar arkadaşlar. Kalemimizi kırdılar. Üç kişi grup oldular. Bizim kalemimizi kırdılar ama şu Frank umarım beni satmaz. Benimle arkadaş olmuştu. Tik attı. Buster da tik attı. Mac çok kötü darladı arkadaşlar. Buster sattı beni. Arkadaşlar yeni maçımızı bulduk. Yeni maçımız geldi. Colt doğdu yanımızda. Colt'la arkadaş olalım şöyle. Colt bize şey attı. Sen sen ikimiz arkadaş olsak çok güzel olabilir. Bizi umarım satmazsın Gale. Gale istersen alabilirsin bunu. Ha, ben aldım, tamam güzel. Şöyle kalp de atalım Gale'a.
Gale'dan ultimizi doldurduk. Shelly arkadaşlık istiyor. Tamamdır. Gale de ultisini attı. Tamamdır. Şimdi Frank var ortada. Frank kalp atıyor Shelly'e. Shelly tamam dedik. Bizim Gale burada. Arkasından gidelim. Şurada biri var mıdır? Yoktur büyük ihtimalle de bakalım. Yok. Şuraları kontrol etmek lazım. Da beni neden itti Gale? Hiçbir fikrim yok. Ya burada biri olsaydı güzel olurdu. Gale ulti dolduruyor. Bizden şu kim? Frank. Frank zorlu işte. Frank bir ulti basarsa üstümüze zor, kalp atalım ona. Gale de burada. Bibi, Shelly, Frank kaldık. Şimdi şöyle Frank'e yanaştık. Frank'i vuralım. Vurduk, güzel. Vursaydık iyiydi. Üçüncü olduk. Güzel maçtı. Evet arkadaşlar, yeni maçtayız. Gidelim. Kit var şurada. Üstümüze umarım atlamaz. Şöyle Janet var şurada. Janet'la arkadaş olsak aslında güzel olurdu. Janet arkadaşlık istedi. Ama umarım satmaz beni. Uzaktan alır çünkü. Şuradan kit geliyor arkadaşlar. Kit'e dikkat etmek lazım. <laughs> Janet güvenemedi bize. O ulti doldurmaya çalışıyormuş. Da kit. Kit biraz sıkıntılı. Nerede olduğu belli olmaz. Şöyle bakalım. İyi, burada değil. Adı da Benfero. Janet'ın arkasında dolanalım. Bir ulti kassak Janet. Şöyle bir ulti kasayım senden.
Gel, gelsene Janet. Aa, oraya mı geçelim? Tamam. Tamamdır Janet'cığım. Geliyoruz. TikTok Gregor B S. Janet'tan ultimizi doldurduk. Bastır. Şurada da Miko varmış. Şu Miko'yu alalım. dört kişi kaldı. Bastır Janet'ı sattı. Fumicho'yu alalım. Bastır, umarım üstümüze gelmezsin. Yoksa ultini atarım sana da. Buster sıkıştırdı arkadaşlar. Brock da sıkıştırdı. Dördüncü olduk büyük ihtimalle. Evet. Güzel maçtı. Evet arkadaşlar, yeni maça geçtik. Yanımızda Mac doğdu. Hemen şu kutumuzu alalım. Soldan da buz geliyor. Buz alsın bu kutuyu. Verelim kutuyu. Yoksa ulti kasıp üstümüze atlayabilir. Şöyle gidelim. Frank var ortada. Colt da var. Colt'a dikkat etmek lazım. Frank'le Colt'a. Umarım Frank Colt ultiyi yapıştırır da Colt böyle yapışık kalır. Şöyle gidelim. Buz orada birilerine sataştı. Çok pardon. Kit'i alacağız galiba. Evet. Buz kiti aldı. Biz de buzu satalım. Satamadık. beş yüz altmış bir canı, beş yüz on dokuz canı kaldı. <clears throat> üç kişi kaldı. Baz, ben, bir de Lily. Baz üstümüze geldi. Ultiyi bastım kafasına. Lily bana ulti attı. Baz'ı öldürdüm. Sıra Lily'de. Şöyle bu ultimizi kasarsak, bir de hiper şarjımızı basarsak çok güzel olabilir. İkisi beraber arkadaş olmuştu. Oyunlarını umarım bozarız. Şöyle yanına yanaşmayayım, ulti doldurmasın arkadaşlar. Aksesuar bastı. Güzel. Büyük ihtimalle şuralara falan gelecek. Şuraya doğdu.
Güzel. Ultimiz de hiper şarjımız da doldu. Basalım. Çok büyük fake yedik arkadaşlar. Çok kötü. Yendik. Güzel maçtı. Evet arkadaşlar, yeni maçımızı bulduk. Hemen gidelim şöyle. Yanımızda Meg var. Şu kutuyu alalım. Dikkatli olmamız lazım. Şu tarafta kim? Surge var. Surge'de şöyle arkadaşlık olalım. Arkadaş olmaya pek yanaşmıyor gibi. Böyle Bibi ile arkadaş olsak. Güzel. Bibi arkadaş olalım dedi. Şöyle kalp atalım. Şöyle şey yaptık. Sen de benden kas istersen. Bana yanaşmıyor. Ultim var ya arkadaşlar. Neyse. Ultimizi kastık. Güzel. Şöyle buralarda gezelim. Orada Lily varmış. Bir onu attı ileri doğru. Meg buralara ateş ediyor. Umarım buradan bir an önce gider de. Daralttılar burayı. Darlıyorlar. Biz de böyle şuradan çıkmaya çalışalım. Bu Bibi'yi ya satacağız ya da buradan kurtulmaya çalışacağız. Buradan büyük ihtimalle kurtulamayacağız arkadaşlar. Bibi'yi satalım. Şöyle en azından beşinci oluruz. Güzel. Maalesef Meg'lerin gazabına uğradık. Bunları artık maçın başında kesmek lazım. Hadi öbür maça geçelim. Evet arkadaşlar, maça geçtik. Yeni maç. Şu enerjimizi hemen alalım. Yanımızda Frank doğmuş. Ondan bir ulti kasabilirdik aslında. Şurada kim var? Janet var. Janet iyidir, güzeldir. Ondan bir ulti kassak kasamayız. Şundan kasalım. Frank'ten. Şöyle. Kasamadık. Yarım doldu. Burada umarım Janet gitmiş. Janet gitmiş sol tarafa doğru. Janet'ı pusuya düşürürsek güzel olur. Düşüremedik arkadaşlar. Bu Janet bizi zorlayacak gibi duruyor. Surge de oradan bir taraftan. Şöyle gidersek güzel olur.
İyiymiş burası. Burada biraz duralım. Şu çalıda pusan biri var mıdır? Şurada Leon varmış. Böyle. Leon'la arkadaş olalım. Gel Leon. Janet yine bizim yanımıza geldi ve bizi darlayacak büyük ihtimalle. Şöyle biraz pusalım. iki bin dört yüz iki bin dört yüz hasar veriyor arkadaşlar. Aslında Leon'dan ulti kassak. Güzel oldu. Orada birinin üstüne atladı Kit. Kit onu da vurdu. Mükemmel arkadaşlar. Şeyi Janet'a kaldı. Enerjisi. Kit nerede acaba? Gelirse üstümüze ulti atarız. Ama umarım Janet'a falan gider. Janet ya da Surge'e. Şuradaymış. Janet atladı. Çok güzel. Surge ile Frank onu vursa öldü. Frank'le arkadaş isteyelim. Böyle dalalım Frank'e. Frank'i alamadık arkadaşlar. İyi maçtı, güzel maçtı. Bu son maçımızda arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.